Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 3-6 Mart arasında sevgili boğaları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sevgili dostlar, pazar günü Türkiye saatiyle 20.00'da da canlı yayında olacağım. Desteklemek isteyen tüm dostlarımı beklerim. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili boğalar için. <clears throat> Sevgili boğalar, kupaların üçlüsü. Sevgili dostlar, nedir kupaların üçlüsü? Der ki bu dönem çok mutlu, yani kutlama yapacak derecede mutlu olacağın bir takım olaylarla karşılaşabilirsin. Bu diploma alma olur, sınıf geçme olur, eğitimde yükselme olur, işte maaşa zam olur, evlilik hazırlığı veyahut arkadaşlarla dışarıya çıkma olur, eğlenme olur sevgili dostlar. Aynı zamanda bol bol dedikodu yapacağınız bir dönemi sembolize eder sevgili boğalar bu kart. Ve ilişki konusunda one night stand, yani tek gecelik aldatmayı sembolize eder negatifte sevgili boğalar. Hadi bakalım, geldik sevgili boğalar için bu destenin en son kartına. Vasmyorka Pentacle. Tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de sevgili dostlar, bu dönem mükemmelliyetçi olacağınız, yüksek standartlarda işlerinizi yapacağınız bir dönemi sembolize eder ve bunun sonucunda da der ki yani üstlerinin dikkatini çekebileceğin bir dönem. Özellikle çalışmanla. Ekstradan ne diyebiliriz? Der ki profesyonel anlamda, yani ders verebilecek anlamda bir konuya hakimsen insanlarla tecrübelerini paylaşıp insanlara faydalı olabilirsin. Veyahut feyz aldığın birisi varsa eğer bu kişiden tavsiye alıp çok faydasını görebilirsin der bu kart bizlere. Aynı zamanda bazı boğalar içinde kendi işini kurmayı sembolize eder veya kendi işini kurmayla alakalı bir takım hedeflerin belirlenip planlamaların yapılacağı dönemi sembolize eder sevgili dostlar. Hadi bakalım. Geldik en eski destemin ilk kartına sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı da nedir?
Yardım etmeyi, cömertliği sembolize eder. Bu sadece hani gidip bir yerde gönüllü olarak yardım amaçlı çalışma değil sevgili dostlar. Bu ailenizden birinin yardıma ihtiyacı vardır. Arkadaşlarınızdan birinin yardıma ihtiyacı vardır. Ona yardım edersiniz. Sokakta birini görürsünüz, yardım edersiniz. Bir canlıya, sokak canlısına yardım edersiniz. Der ki bu kart, eğer senin yardıma ihtiyacın varsa düşündüğünden çok daha fazlasını alırsın der bu kart bizlere. İş değişimini sembolize eder sevgili dostlar. Daha iyiye bir iş değişimini sembolize eder. İlişki konusunda ise tam bir egoların savaşı dönemini sembolize eder sevgili dostlar. Yani bir tarafın diğer taraftan daha güçlü ve domine olma çabasını sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem banka, kredi, ipotekle alakalı bir takım işlemlerimiz olabilir sevgili dostlar. Hadi bakalım bu kartın da, bu destenin de geldik son kartına sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisi de sevgili dostlar nedir? Şanslı değişimi sembolize eder. Değişime çok çabuk adapte olmayı sembolize eder. Şanslı dönemi sembolize eder ve bir takım olanakları tartacağınız dönemi sembolize eder. İş, aşk konusunda bu dönem telefonla çok fazla bağlantı içinde olacağınız dönemi sembolize eder ve bu kart der ki her şeyden önce bir de önceliklerini düşünmen gereken bir dönem sevgili boğa der bizlere. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe. Sevgili dostlar, tılsımların ası, sevgili boğalar, tılsımların ası der ki parasal anlamda en büyük kartlardan bir tanesidir sevgili dostlar. Aslar, önündeki ve arkasındaki kartları iki kat güçlendiren kartlar demiştim zaten daha önceden, daha önceki yorumlarımda. Sevgili dostlar, şanslı dönemi sembolize eder. Evren yardımı geldi der. Dilekler kabul olur der. Parasal anlamda zam veyahut yükselmeyi sembolize eder sevgili dostlar. Diğer yandan da çıkar ilişkisini, ilişki konusunda da çıkar ilişkisini sembolize eder sevgili dostlar. Nedir çıkar ilişkisi? Her iki tarafında win-win olduğu. Yani işte ortağınız vardır, sizden bir şeyler gizliyordur, siz bunu biliyorsunuzdur ama sizin de lehinizedir her şey. Siz de kazanıyorsunuzdur. Buna gözünüzü kapatırsınız. Veya ilişki işte Olabiliyor sevgili dostlar. Kimseyi yargılamak için değil. Karşı taraf çok zengindir. Her istediğini yapabilecek kapasitededir. Bir ilişkiniz vardır ama yani win-win. Tamam, o hayatını yaşıyor. Ben de faydalanıyorum gibi düşünebiliriz sevgili dostlar. Hadi bakalım, geldik sevgili boğalar için son kartımıza. Sevgili dostlar, tekrardan tılsımların altılısı çıktı. Yani demek ki bu dönem çok fazla yardım işinde, hayır işinde bulunacağınız bir dönemi sembolize ediyor sevgili dostlar. Yani bu şey de olabilir sevgili dostlar. İşte biliyorsunuz mübarek ay Ramazan geldi. Birini iftara davet edersiniz. Veyahut siz iftara gidersiniz de diyebiliriz. Fakat ilişki konusunda dikkat sevgili dostlar, hakikaten tam bir egoların savaşının yaşanacağı dönemi sembolize eder. Evet sevgili boğalar, sizler için 3-9 Mart arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mart ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.